Kendi kişisel problemlerimizin üzerine bir de ülkenin problemleriyle uğraşıyoruz. Oturduğumuz yerde borçlanıyoruz mesela arkadaşlar. Farkında mısınız? Eskiden aidata zam yapılırdı. Ya oturduğun yerde borçlanıyorsun. Yaşadıklarım, ben hiçbir şey almıyorum ki. Bir şey alıp karşılığında bir şey versem, para versem tamam diyeceğim abi. Eyvallah yani. Çünkü o zaman ne olur? Ulan almayı vereyim dersin. Yemek yemeyi vereyim. Kuru ekmekle geçineyim. Vesaire vesaire. Bir sürü şey dersin yani. İyi de almadığın şeyden sana borç çıkartıyorlar. Adamlar şimdi diyor ki kömür alacağız. Alma diyorsun apartmana. İşte apartman yöneticisi o kömürü alarak ne ele geçiriyor acaba? Ne geçiyor adamın eline? İstemiyorum diyorsun. Yok, bir zorla alacağız. Çatı tadilatı diyor. İyi, bana mı sordun çatı tadilatı olsun mu diye. Hop oradan daire başına on bin lira gene. Öteki taraftan kömür alacağız. Hop elli iki daire, daire başına beş bin lira. Oturduğun yerden. Oturduğun yerden sana masraf geliyor. Şimdi pasaport için harç yatırdım beş bin beş yüz lira. Sonra randevuyu iptal etmek zorunda kaldım. Parayı geri aldım. Parayı geri vermediler. Çünkü ne dediler biliyor musun? Sizin, senin Bağkur'dan altmış altı bin lira borcum var. Biz ona saydık. Bağkur'dan nasıl o kadar borcum oluyor oturduğu yerde? Çünkü ben diyorum ki ben Bağkur açılsın istemiyorum. Siz dediniz ki senin şirket açmana gerek yok. Ayda yüzde on beş vergi keseceğiz. Kesiyorlar da. Binlerce lira vergi kesiyor. Bazı on bin liraya geçiyor kestikleri vergi. Ayda. Bir ayda. Ama o yetmiyor. Üstüne bir de zorla Bağkur üyesi yaptılar beni. E ben istemiyorum Bağkur. Olacaksın. Zorunlusun. Neden? İstemiyorum aga. Olacaksın. Böyle böyle her ay borç takıyorlar bana. Oturduğum yerde. Ben hiçbir şey almıyorum ki. Hiçbir şey almıyorum. Şimdi seçim öncesi de diyecekler ki biz sizi kafadan kafadan borçlu yapmıştık. Hiç siz hiçbir şey yapmadığınız halde, siz hiçbir şey almadığınız halde kafadan sizi borçlu yapmıştık. Şimdi o borçları taksitlendiririz eğer bize oy verirseniz. Yani bak, bazen bazı kadınlar kötü niyetli erkeklerin eline geçer. Onlar bile uyuşturucuya falan alıştırırlar. Ondan sonra derler ki borçlandın. Borçlandın, şimdi seni çalıştırıcı da borç karşılığında. Ben hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almama karşılığında. Ben gidip senin hastanende tedavi olmadım ki Bağkur'la. Ben tedavi olacağım zaman zaten kendi parasını veriyorum. Parasını vererek oluyorum. Gitmiyorum da zaten. Veya da eczaneden bir şey alacaksan parasını verip alıyorum zaten. Şimdi bu insanın kanına dokunuyor. Hiçbir şey yapmadığın halde sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın diye seni havadan borçlandırıyorlar. Böyle böyle uydurmasyon şeylerle seni borçlandırıyorlar abi. Hiçbir şey almadığın halde. Vergi desen yüzde on beş gibi inanılmaz yüksek bir para alıyorlar. Bu çok çok yüksek bir para. Birçoğunuzdan yüzde on sekiz alıyorlar. Yani şirketi olandan yüzde on sekiz alıyorlar. İnanılmaz bir para bu. Taktıkları Ö T V inanılmaz yüksek bir para. Yani bunu orada çalışan, vergi kurumlarında çalışan insanlar bile söylüyor. Onlar bile bıkmış artık yani. Türko çalış, biz yiyeceğiz senden. E şimdi mesela şu an sorsan bazıları diyor ya Allah reisten razı olsun bu para neyimize yetmiyor.
Hainlik yapmayın falan diyor ya bazı insan. Tamam, onlara şimdi mesela zam yapma abi. Onlara zam yapma, diğerlerine yap. Sor, memnun musun, razı mısın? Evet diyen adamlara yapma abi. Diğerlerine daha fazla yaparsın. Nasıl fikir? Çözüm olarak ne yapılabilir? Çözüm olarak abi öncelikle Türkiye'nin ekonomisini gerçek anlamda iyi duruma getirecek bir şey yapmak lazım. Ama onu yapmıyorlar ki çünkü umurlarında değil. İnanılmaz umurlarında değiliz. İnanılmaz umurlarında değiliz. Şehit oluyor. Şehit veriyoruz. İşte önemli, vatan öncedir. Vatan için yapılır, tamam. Ama biraz bu insanın hiç mi hakkı yok yani? Bu insanların kaldıkları evlere bak. Bu insanların yaşadıkları yerlere bak. Mesela ondan sonra parayı nereye harcıyorsun? Nerelere harcıyorsun? Ahmet Yılmaz, üç hafta önce Türkiye ve Irak Dışişleri toplantı yaptı. Irak, Türkiye'nin Pençe Kilit operasyonuna izin verme karşılığında Dicle Nehri'nden fazladan su istedi. Yoksa Türkiye işgalci diyeceklerdi demiş. Peki daha bizim reis demiyor muydu? Bizim boşa harcayacak hiç suyumuz yok diye. Daha yeni demiyorlar mıydı abi? Belki burada suyu vermek mantıklı olabilir diye diyen olabilir yani. Belki onu diyebilirsiniz. O daha önemli. Yani operasyon daha önemli diyebilirsiniz. Eyvallah. Ama kaç para karşılığında biz sığınmacıları aldık? on üç milyon sığınmacıyı aldık abi. seksen milyonken zaten seksen milyonken on üç milyon sığınmacı aldık. Ondan sonra diyorsunuz ki bir damla akıtacak, boşa akıtacak suyumuz yok. Evet. Yani kuraklık adım adım yaklaşıyor. Türkiye'deki kuraklık krizi, kuraklık sorunu adım adım yaklaşıyor abi. Ben mesela birçok evde çim şeyi var. Çim ekiyorlar. Ben onu düşündüm gerçekten. Çünkü parasını verebilecek durumdaydım. Çim ekip bakma vesaire vesaire. Evet, su parası fazla gelecek. Ama ondan sonra düşündüm ki iş aşırı bir israf. Ya onun suyunun israfı aşırı bir israf. Ben hep kendi kendime şunu söylüyorum. Size de bunu söylemişimdir. Gelecekte ne kadar zengin olacağımı bilmiyorum ama ne kadar zengin olmayacağımı biliyorum. O da israf yapacak kadar zengin olmayacağım hiçbir zaman. Şurada mesela toz tatlandırıcı almıştım. Toz tatlandırıcı şey olmuş. Rutubetten taş olmuş. Şöyle kaya olmuş, tamam mı? Normalde mesela annemlerin evinde olsa çoktan atılmıştı o. Şu an onu alıyorum, her seferinde bıçakla şöyle törpülüye törpülüye kullanıyorum. O bitene kadar da kullanmaya devam edeceğim. Yeni toz tatlandırıcı alacak param yok mu? Var. Ama hiçbir zaman israf yapacak kadar zengin olmayacağım. Hiçbir zaman. Ben Elon Musk kadar zengin olsam gene aynısını yapardım. Çin böyle Çin oluyor. Ekonomisi güçlü ülkeler böyle güçlü oluyor. Ha ben o çim mesela çimle ilgili onu söyledim. Bunu yapmadım. Gerekirse ileride o yapay halı gibi olan çimlerden yaparım. Ama suyu israf eden edene. Askeri yerlerde askere gittiyseniz bilirsiniz arkadaşlar. Musluk bir bozuluyor. Bir buçuk ay akıyor. Hiç durmadan akıyor musluk. Bir buçuk ay musluk, su hiç durmadan akıyor. Ta ki teftiş gelene kadar. Komutanlar kontrol etmiyor mu tuvaletleri? Herhangi birisi söyleyip düzel, düzeltilmiyor mu o? Bir buçuk ay su nasıl akar oradan? Sürekli. Hiç kapatılmadan. Ya böyle çok fazla şey var arkadaşlar. Böyle çok fazla örnek var yani. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Size cart vergisi, curt vergisi çıkartıyorlar ya. Bir şey aldığınız zaman onun vergisi. Ondan sonra sağlık konusunda hiç almadığınız, yapmadığınız şeyden size borç çıkarmaları. Hava parası.
Arabanız olduğu için size ek M T V çıkarmaları. O M T V'yi vermezseniz eğer hesabınıza bloke koymaları. Bunları gördüğünüz zaman hiçbir zaman şunu unutmayın. Bu, bu paralar nereye gidiyor? Bu paralar kime harcanıyor? Onu, onu unutmayın arkadaşlar. Onu bir hatırlayın yani. Sığınmacılara gidiyor. İşte Gazze'ye, Filistin'e yardıma gidiyor. Somali'ye yardıma gidiyor. Bazı başımızdaki bazı abileri zengin etmeye gidiyor. Gidiyor da gidiyor. Çok yere gidiyor ya. E biliyorsunuz arkadaşlar sadece iktidara değil muhalefete de gidiyor. Şöyle mesela güzel güzel reklamlar yapıyorlar. Muhalefet de öyle bak. Güzel reklam filmleri yapıyorlar. Bunu seyretmezseniz olmaz arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeyi bu. Ben ikna oldum yani. Ben bunu önceden bilseydim Demokrat dedeme verirdim oy. Dünyanın en güzel şeyi bu.
Bilmem mi? Adalet deyince yanımda sen vardın. Bilmem mi? İstanbul Sözleşmesi'nin yanında sen vardın.
Abi bu solcu kız sesi ne bu ya? Niye bütün solcu kız sesi aynı? Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Niye bütün solcu kız sesi aynı?
Bilmem mi? Adalet deyince yanımda sen vardın. Bilmem mi? İstanbul Sözleşmesi'nin yanında sen vardın.
Fermuar sistemi yalnız.
Bilmem mi? Mülakat mağdurlarının yanında sen vardın. Bilmem mi? Gençlerin yanında hep sen vardın.
Hiçbir şeyin de yanında yoktun. Kusura bakma. Ümit Özdağ sayfasını takip ediyorum abi. Onun birkaç ay içinde yaptığını sen dört sene içinde yapamadın abi. dört sene içinde yapamadın abi. Dostlar alışverişte görsün muhalefeti. Biraz diğer taraf yanlış bir şey yapıp oy kaybedince hemen basıyordun abi Selahattin Demirtaş'ı falan. Osman Kavala Selahattin Demirtaş falan diyordun. Hemen geri kazanıyordu oyları karşı taraf. Bilmem mi dersin? Bilmem mi? Koltuğun, <laughs> koltuğun... Düşünsenize. Hani ben şeyi merak ediyorum. Lan bu yüzde yirmi beş aldılar gene de. Kim lan o yüzde yirmi beş? İşte, işte bunlar. Acaba hepsi vermiş midir ha oy? Şimdi daha beteri var. Aynısının genci ya. Aynısının genci. Peki şuna ne diyorsunuz arkadaşlar? Ümit Özdağ'ın H D P vekilleri Türkiye'nin düşmanlarıdır demesi. Bu sizce doğru mu? Ben size bir şey söyleyeyim. Ben şimdi hukuki sebeplerden dolayı buna katılıyorum ya da katılmıyorum demeyeceğim. Zaten her şey ortada. Ama çok tepelerde, çok böyle aynen bu arkadaşlar gibi yani. Yetki sahibi olan insanların içinde Türkiye'ye ciddi ciddi düşman olan o kadar çok insan ben görüyorum ki. Türkiye net bir şekilde düşman olan yani. Ne istiyorsunuz lan bizden? Dediğim bu kadar mı düşmansınız? Bir insan, bir mahalledeki bazı abiler kendi insanına bu kadar mı düşman olur lan? Bu kadar mı nefret eder kendi insanından yani? Hiç umurunda değil ya. Yani şu bak hiç hiç düşünmüyorsunuz. Şu ülkeyi hiç düşünmüyorsunuz. Sorun orada. Bak sorun orada yani. Hiç ülkeyi düşünmüyorsunuz aga. Ne yapalım da ekonomiyi düzeltelim? Ne yapalım da işte üretimi arttıralım? Hep şey, hep lafta, hep görüntüde. Umrunuzda değil ki.
Ölmeyecek kadar. Ölmeyecek. Hastayı öldürmeyelim. Hastayı öldürürsek o işimize yaramaz. Millet parasızlıktan, açlıktan ölürse işimize yaramaz. Ölmeyecek kadar. Yeterli. Çıkar telefonunu göster. Çıkar su şişeni göster. Yeterli. Millet gülerdi biliyor musun? Cep telefonum var. Zenginsin. Başka bir ülkede bunu desen. Mesela düşünsene bak bak bak. Hani bizi kıskanan Almanya var ya. Bizi kıskanan Almanya'ya gideceksin. Bizi kıskanan Almanya'ya gideceksin. Diyeceksin ki iPhone'un var senin. Demek ki sen zenginsin kanka. Birine bunu diyeceksin. Veya diyeceksin ki senin iyi model bir telefonun var. iPhone'un var mesela. Senin iPhone'un var demek ki sen zenginsin diyeceksin Alman'a. Daha ne istiyorsun diyeceksin. Bir insan telefondan daha fazla ne isteyebilir diyeceksin.